Evet arkadaşlar, şimdi biz burada ne yapacak? Ne yapacağız ona bakalım. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden bu evrenden kaçmaya çalışacağız. Patron ee, peki biz nasıl kaçacağız? Evladım ben nereden, e, oğlum ben nereden bileyim? Doğru diyorsun. Arkadaşlar bu zaten benim kadar ya. Arkadaşlar biz buradan bir şekilde kurtulacağız. Ya oğlum nasıl kurtulacağız? Portal mı var ya? Adamlar bizi kaçırdı, başka evrene getirdiler ya. Böyle saçmalık mı olur? Adamlar resmen bizi getirdiler buraya. Biz nasıl kurtulacağız şimdi? Kim bilir bizi neler neler bekliyor burada. Ya inşallah kötü şeyler beklemiyordur yani. Çünkü burada başka bir evren ya. Şimdi burada başka yaratıklar olmasın. Yani. Yani mesela ne bileyim burada. Ee, şimdi arkadaşlar bunlar uzaydan, uzaydan geliyor ya, Ferrari, küçük Ferrari. Audi bana bir şey geliyor ya, bunlar uzaydan geliyorlar. Çok belli oğlum. Uzay gemisi gibi bizi içine çekildiler, başka bir evrene götürüyor. Zaten ışık hızında gidiyorlar. Zaten duruşta tam bir uzay gemisi gibiydi. Yani ne yapacağız onu ben bilmiyorum açıkçası. Ama neyse bir şekilde kurtulacağız ama. Allah'ım sen bizi kurtul kurtuluruz inşallah. Ama buradan kurtulmamız bence dakikalar alabilir yani. Yani bayağı sürebilir yani. Baştan diyeyim. Baştan diyeyim benden demesi. Yani inşallah kurtuluruz buradan. Çünkü kurtulamazsak anayı yeriz vallahi. Ama neyse. Allah'tan bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Kurtulacağız buradan. Çünkü biz araba ekipleriyiz. Ee, bir saniye bir saniye. Benim aklıma çok kötü bir şey geldi. Benim ne kötü bir şey geldi Audi. Ne geldi lan? Yoksa kurtulmaya hayır. Oğlum bu, bu, bunlar uzaydan geldiyse şimdi buraya geli gelip bize lazer fırlatmasın mı? Bunlar çünkü uzaydan geliyor. Uzay silahları da lazerden oluşuyor. Belki yani şey, bu kötü haberimde ne iyi haberim var mı? Evet var. Ama eğer onların lazer silahlarını çalabilirsek onları yenebiliriz. Ama oğlum bizim de silahımız var. Ama oğlum onlarınki lazer silah. Lazer silahlar ne kadar güçlü biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle patlatıyor da yer değmez. İçinden de geçiyor ya da.
Evet aslında çok doğru söylüyorsunuz. Evet aslında e, lazer silahını alıp karşı koyabiliriz onlara. Evet ama sen de normal silahsın. Yani bizim bir şey yapmamız lazım. Lazer bulamazsak işte o zaman bu şekilde buradan kurtulacağız. Oğlum bu, onu boş ver, onu boş ver. Lazer silahını boş ver. Bizim ben portal bulmam, bizim bir portal ya da onların içine geri girmemiz lazım. Yoksa biz hayatta kurtulamayız. Kurtulamayız. Ya ben ne bileyim, Allah'ını seviyorsan Ferrari mi patronum mu diyeyim? Patron nereden kurtulacağım ben nereden? Lan ben nereden? Lan işte bir şekilde kurtulacağız. Neyse bir şekilde kurtulacağız artık. Evet doğru, bir şekilde kurtulmamız lazım. Neyse neyse kurtulacağız biz. Bu kurtulacağız buradan. Ama ne yapmamız lazım? Patronum bir şekilde kurtulacağız buradan da. Hadi bir portal arayalım ya. Ha, demek ki portal arayacaklarmış. Bir ses duydum. Duydunuz mu siz? O neydi lan, o ses neydi? Gençler saklanalım hemen, tutunun bana hepiniz. Tutun patron, ne oluyor? İçime girsin bağlı küçükler. Ben hemen sen de içeri gir. Gir sığabilirler şey yapsın. Tamam. Al Mercedes sen de içeri, içeri girme. İçerime gir. Tamam hepimiz şimdi uçacağız. Hazır mısınız? Üç, iki, bir. Uçalım. Uçuruyorum sizi şimdi, merak etmeyin. Sizi tutmaya çalışacağım kadar tutacağım. Ya da alo Mercedes seni çok uzağa fırlattım ha. Hadi sen de götüreyim ha. Sen ver Ferrari, sen de o. B M W sen de o. Audi sen de. Benim de gitmem lazım. Bak beni unuttular. Neyse ben gidebilirim ışık hızında. Gidiyorum. Ha ha ha. Arabalar neredesiniz? Sizin geldiğinizi duydum. Ben patron ben patron uzaylı gemisi. Ve şimdi size bulduğum gibi size lazer fırlatacağım. Ya da sizi götürüp fırlatacağım ve öldüreceğim. Neredesiniz? Ha ha.
Eyvah, nane yedik.
O ses de neydi lan öyle?
Hayır.
Yeter lan yeter sen. Sen kime karşı koyuyorsun ulan? Gel bakayım. Asıl sen gel bakayım buraya. Uuu, uzay gemisi. Seni yok edeceğim. Ben silah efendi, seni ben yok edeceğim. Sana şimdi göstereceğim. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Onu oyalıyor, gitmemiz lazım. Ben de gidiyorum. Ben de ben de ben de. Çok kötüleştim. Yardım edin. Ah, ah kendimi iyi hissetmiyorum. Sus lan. Sus. Ah. Sus lan. İçini böyle. Ah. Yerinde dur. Ah. Ah, kaçmam lazım. Hiçbir yere kaçmıyorsun. Ah. Seni şimdi öldüreceğiz. Elektrik çarptırıp. Ben diğer yerden soktum kanka. Dur ben tam sokamadım. Şimdi soktum bak. Soktum şu an. Öldürdük.
Hayır, olamaz. Silah, silah.
Adamı öldürdü. Klonlar da yok.
Hayır, işimiz daha zorlaştı.
Bunları bulmamız lazım kanka. Evet kanka, bulamazsak patronumuz bizi öldürecek. Patronumuz bizi öldürecek. Hadi gidelim. Aa, silahım. Silahım. İyi misin? Patronum, görüşürüz. Ben gidiyorum. Yeter lan yeter. Nasıl öldürürsünüz? Patron patron sakin olun. Ulan neyine sakin olayım lan?
Sakin olmazsanız
Bizim tekrar bulurlar.
Doğru diyorsun.
E, şimdi işimiz daha da zorlaştı. Koruma silahımız vardı, o da öldü.
Biz ne yapacağız şimdi peki?
Ee, söyle be Mehmet, söyle. Patronu vurmayın.
Tamam tamam.
Ne yapacağız? Bunların patronları da var.
Kim bilir onlar ne kadar büyüktür. Eyvah eyvah. Bizi, biz nanayı yedik oğlum. Bizi kim gönderecek?
Patronum, patronum, efendim.
Bu evrene çıkabilir miyiz? Bir ihtimali var gibi. Portal bulursak bu evrenden çıkabiliriz. Ama bizi öldürmek istiyorlar. Eğer biz ölürsek bu seri tamamen bitebilir. Çünkü G T R adamı çok yaralı ve tekerleğe kopuk bir şekilde. Onu eğer öldürürlerse artık ara evimiz
mahvolur ve biz de onlar da ölürse araba İsmail arabalarının hayatı diye bir seri tamamen biter.
Baksana silah
bile öldü. Silah adamımız da öldü. Korumamız hiç kalmadı.
Neredeyse
bir tane adamlarını öldürüyorduk uzaylıların. Ama kankası geldi bir tane. Bu bizim silah elektrik şok verdiler. Ve onu öldürdüler.
O yüzden artık çok daha çok çok dikkatli olmalıyız.
Ben sizi şu an saklamasaydım ve silah bize yardım etmeseydi muhtemelen
keşke silah çık
çıkmasaydın.
Niye çıktın?
Her yeri yara bere içinde. Ta onu ta geri canlandırmamız imkansız. Patronu belki canlandırabiliriz. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ölen birini nasıl geri canlandıralım? Deli mi edeceksin sen adamı? Tamam patronum tamam ya. Silahı şöyle geriye çekelim. Çünkü artık o şey işimizi görmez. Oğlum artık biz ne yapacağız he?
Ne yapacağız?
Hiç koruyucumuz da kalmadı.
Ne yapacağız
biz? Bu evren ne? Biz bu evreni tanımıyoruz bile. Bu evreni tanımadığımız evrenlerden nasıl kaçacağız? Nereden portal bulacağız? Burada bizim gibi kaçırılan bir şey yoktur bile.
Biz neden çıktık?
Allah
bizi ne yapmasın?
Pö bize.
Allah ne yapmasın ya?
Niye biz dışarı çıkıp hava almaya gittik? Hava alalım derken bizim başımıza neler neler geldi ya. Şimdi ötekiler de bizi bekliyordur, base'imizdekiler. Ama bizim kaçırıldığımızı bile bilmiyorlar şu anda. Ya onlar ya da gidip saldırırlarsa?
Patronum abartma abartmayın ya. Bizim yerimizi mi biliyorlar sanki?
Bizim yerimizi biliyorlar. Evet, bizim bu evrende olduğumuzu biliyorlar ama bizim base'imizi bilmiyorlar. Çünkü bizim base yok olursa bir daha kafamızı sokacak hiçbir yerimiz kalmaz. Çünkü biz oraya zaten zar zor yerleştik. Zor zor zorlar zorlarla mücadele ederek aldık biz o base'i. Mücadele ederek aldık. Eğer orası yok olursa ve biz de yok olursak Arabaların Hayatı serisi tamamen biter ve bizi bizi izleyenler belki üzülebilir çünkü bizi çok sevenler var. Hatta yorumlardan bize çok kalp atanlar bile var. Bir tane ara bizim hayal arabaların hayatı bölüm üç part birde bir tane bir tane bir sürü kalp atan, hatta ilginç bir ilginç gibi şeyler yazmıştı.
Bize kalp atmıştı bir sürü.
Onu hatırlıyoruz. Yani bizi çok seven ve çok kalp atan bize
çok kişi var. Hatta ikinci şeyler mi yapmıştı ne?
Galiba bizi seven
çok kişi var arkadaşlar.
Bizi sevdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet, o yüzden bizim serimizin bitmesini istemezsiniz. Belki isteyenler vardır.
Evet, de var.
bizi sevenler
Doğru diyorsun patron. Evet, doğru diyorum. Ama başka ne yapacağız? Hiçbir fikrimiz yok.
Çünkü artık ne koruyucumuz var ne de bir şeyimiz.
Hiçbir koruyucumuz Bizi çıtır çıtır
yok. öldürürler.
Hiç
koruyucularımız da bizim dünyada kaldılar.
Eğer bizim buradan kurtulma kurtulamazsak bizim işimiz biter. O yüzden güçlü ve
uyanık olmalıyız her zaman bu dünyada.
Ve portal bulmamak için
bulmak için elimizden ne geliyorsa Ne geliyorsa.
yapmalıyız.
Ama portal bulmamız için nerelere gitmemiz lazım.
Hiç elimizde bir şey de yok. Eğer bizi bir yere çekerlerse işimiz o zaman biter. Hiçbir yere hareket bile etmek istemiyorum.
Ben de.
Resmen Ferrari, Mercedes, Tesla bizim
orta boylarımız, bizim küçüklerimiz.
O yüzden sahip çıkmalıyız çocuklar.
onlara
Siz hepiniz benim bir şey gibisiniz.
için
Çocuk şey gibisiniz.
Sizi ben
çok seviyorum.
Siz çünkü benim adamlarımsınız ve bir yandan
sizi çok seviyorum. Manyaklar gibi.
Sizi kurtarmak isterken kendime nane getirdim. Ama size sahip çıkmak için elimden ne geliyorsa yapacağım ve sizi bu evrenden ve kendimi de bu evrenden kurtaracağım. Söz veriyorum, bu evrenden kurtulacağız. Hiç, hiç, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Göreceksiniz, sizi çıkartacağız. Ve bu evrene çıkacağız arkadaşlar. Çünkü burada daha fazla duramayız. Artık bir şeyler yapmalıyız. Boş boş konuşmamalıyız.
Wow, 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 wow.
Bir, biri ses mi yaptı?
Hayır.
Eyvah.
Ses geldi. Aa, al bakalım.
O ses neden? Çok uzaklardan bir ses geldi. Yoksa birini mi öldürdüler? Eyvah eyvah. Biz yedi o zaman. Gelin çocuklar.
Gelin. Gelin, ne oluyor?
Hayır. Hayır, inşallah gelmezler. Gelirlerse nanayı yeriz. Gelirlerse ne oluyor gençler? Durun, daha iyi gözükmek için şöyle yapalım. Ana, lan öyle. Ay, lan öyle. Havalar. Çocuklar geri çekilin. Hepiniz ortam. Ne oluyor? Çocuklar yakınımızdalar. Sessiz olun ve farları. Gözlerinizi kapatın.
Wow, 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 wow. Pua, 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 pua. Pua, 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 pua. Pua, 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 pua. Pua, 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 wow, wow.
Bu sesler nereden geliyor artık, yeter.
Delireceğim.
Delireceğim, bu sesler nereden geliyor?
Wow, wow.
Hayır ya. Her dakika bir ses çıkıyor.
Wow, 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 wow.
Yeter. Hayır. Yoksa geliyorlar
mı? Bosslar mı geliyor yoksa o kadar uzun sürüyor. Wow, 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 wow.
Eyvah. Şimdi işimizi bitireceğiz.
Wow, lazer silahı,
sopa, kılıç gibi bir şey çıktı. Şimdi gelin bakayım buraya.
Savaş o zaman başlasın.